Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman.
İnna.
Kıymetli müminler, İbrahim suresi 32. ayeti kerimeye geldik. Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Allahüllezî. O Allah ki. Yani burada o Allah ki, buraya şöyle mana veriyorlar. Yani o öyle bir lütuf sahibi Allah ki.
Allah.
Lütuf sahibi Allah ki. Neden lütuf sahibi dendi? Şundan dolayı. Çünkü o Allah ki o kadar büyük lütuf ve ikram sahibi, kerem sahibi ki halakas semavati vel ard.
Allah.
Yerleri ve gökleri yarattı. Şimdi yerleri ve gökleri yarattı ne için? İşte insanın rahat bir şekilde yaşaması için.
Alakası
İnsanın rahat bir şekilde yaşaması için, hayatını idame ettirmesi için Allah Celle Celaluhu gökleri yeri yarattı. Yani insanın fıtratı, vücudu nasıl istiyorsa Allah Celle Celaluhu kainatı öyle yarattı.
İllallah. Allah.
Öyle diyelim. Kainat derken gökleri yeri. Şimdi bakın burada İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şundan bahsediyor. Mesela önce diyor gök kelimesi geçti, sonra diyor yeryüzü kelimesi geçti. Allah Celle Celaluhu halakas semavati. Gökleri yarattı, vel arda ve yeryüzünü yarattı. Diyor ki rahmet gökyüzünden geldiğinden dolayı, rahmet gökyüzünden geldiğinden dolayı Allah Celle Celaluhu gökyüzünü önce zikretti.
Allah.
Hatta işte şunu konuşmuşlar. İşte gökyüzü yeryüzünden üstündür bu bakımdan.
Allah.
Bayram Ali Öztürk, hani bu camide şehit edilen hocamız vardı ya, Allah rahmet eylesin, Mevlam şefaatine nail eylesin inşallah. O derdi ki gökyüzüyle yeryüzü böyle aralarında tartışırlarmış. İşte gökyüzü dermiş ki bak ben senden yukarıdayım. Rahmet benden geliyor, yağmur benden geliyor. Hani ben senden üstünüm diye gökyüzü böyle dermiş.
Ya.
Yeryüzü dermiş ki evet dediklerin doğru olabilir ama kusura kalma dermiş, ben senden üstünüm. Neden?
Estağfurullah.
Çünkü Allah Resulü benim bağrımda yatıyor dermiş.
Sallallahu aleyhi. Ya. Ya.
Yani Allah Resulü benim bağrımda yatıyor diye böyle gökyüzü ile yeryüzü aralarında konuşurlarmış.
Ya Resulallah.
İşte Allah Celle Celaluhu gökleri ve yeri yarattı ve enzele indirdi mines semai ma'e, gökten yağmur indirdi. Gökten su indirdi. Mines semai gökten indirdi, ma'en su indirdi. İşte kıymetler şöyle. Şimdi bu hani tatlı su kaynakları diyoruz ya. Şimdi tabii insan nüfusu artıyor. İnsan nüfusu arttıkça tatlı su kaynakları da azalıyor ister istemez. İnsanlar su içecekler. Şimdi işte bugün Avrupa'da, Amerika'da mesela bilim adamları su yapmaya uğraşıyorlarmış. Yani laboratuvar ortamında su yapacaklar. Yani insanların tatlı su ihtiyacını giderecekler. Zaten şimdi suyun formülü belli. H2O. Yani iki hidrojen, bir oksijen. Yani şeyi bu, formülü bu. Formül buysa kardeşim, yani gökyüzündeki bulutta oluyorsa bu, o zaman biz de yaparız bunu demişler. Ama bir türlü bizim bu içeceğimiz insana faydası olan suyun aynısını yapamıyorlar. Niye? Neden? Çünkü Mevlana buyuruyor ve enzele, o Allah indirdi.
Allah.
Mines semai, gökten me'en suyu o Allah indirdi buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu.
Allah.
Sonra kıymetliler, o Allah ki, o öyle lütuf sahibi Allah ki fe ahrace bihi, onunla çıkarttı, mines semerati, meyvelerden çıkardı, rizqan leküm, işte size rızık olarak. İşte burada kıymetler mesela de diyor ki yine, yani Allah'ın lütfuna işaret olarak ya da delil olarak, tamam Allah Celle Celaluhu yeryüzünden yağmuru indirdi. Allah Celle Celaluhu yeryüzünden yağmuru indirdi ama bütün yeryüzü kayalık olsaydı şayet. Şimdi ağaç çıkar mıydı? Bitkiler biter miydi? Bitmezdi. Yani yeryüzü, gökyüzünden yağmur inmesi bir nimet. Yeryüzünde toprağın bereketli, verimli olması, o suyu kabul edip bir şeyler çıkarması ayrı bir nimet.
Allah.
Hepsi ayrı nimet elhamdülillah. Hakikaten yani gerçekten muhterem Müslümanlar, ne yağmurun aklı var, ne suyun aklı var, ne toprağın aklı var, ne tohumun aklı var.
Allah. Arıda bile yok hocam. Arı bile diyor Cübbeli Ahmet Hoca Efendi bir şey yapar ama diyor sorsan ona diyor ben bu işi nasıl yapıyorum bilemem der diyor. Mevla onu konuşlandırmış.
İlham ediyor.
Tabii.
İlham ediyor.
Elhamdülillah.
İşte yani hiçbirinin aklı yok. Demek ki yani bunlara böyle böyle yapın diyen bir güç var.
Güç.
İşte o da nedir? O da Mevlamız Celle Celaluhu. Sonra kıymetliler, tabi bununla alakalı çok ayet var. Mesela işte kıymetliler Abese suresinde var. Mevlamız buyuruyor ki فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْاَرْضَ شَقًّا. Şimdi insan diyor tohumu attı. Tohum ufacık bir şey. Şimdi o tohumu attığı zaman ne yapıyoruz bir de? Tohumun üzerine biraz da toprak atıyoruz. Değil mi? Şimdi o tohum normalde yani içinde aslında potansiyel bir güç var, bir enerji var ama ufacık bir şey. Ufacık bir şey. Şimdi o tohum ne yapıyor? İşte suyu veriyorsun. Ondan sonra yavaş yavaş önce toprağın altında parçalanıyor. Ondan sonra da toprağa delip çıkıyor yukarı. Mevla buyuruyor ki aslında diyor o güç onda yok. Tohumda o güç yok aslında. Nasıl diyor kendi kendine diyor toprağa delip yukarı çıksın. Bakın Mevlamız ne buyuruyor? Ve şakaknel erza şakka. O toprağı diyor biz yardık diyor.
Yani.
O tohumun diyor çıkması için, filizlenip yeşillenmesi için ve şakakne biz yardık diyor erza.
Mis. Melaikelerle.
Evet tabi yani sorumlu meleklerle.
Görevli.
İşte kıymetliler bakın yani hepsi Allah'tan. Hepsi Allah'tan. İşte böyle bir gün anlatıyorum, bahçıvan bir abimiz vardı. O da dedi ki hocam dedi mesela çiçek tohumları var dedi. Bakıyoruz dedi o çiçek tohumlarına. Mesela hepsi dedi böyle kahverengi ile siyah arası rengi. Böyle kahverengi ile siyah arası. Hepsi öyle. Şimdi o çiçek tohumlarını diyor ekiyorsunuz. Tabii farklı farklı çiçekler var hani. Ondan sonra bir bakıyorsunuz dedi hepsi ayrı renkte çıkmış. Menekşeler değil mi mesela? Menekşe. Diyor ki tohumların diyor rengi aynı. Tohumun rengi aynı ama diyor bittiği zaman diyor yerden topraktan çiçek vermeye başladığı zaman hepsi diyor farklı farklı renkte veriyor diyor.
Subhanallah.
Şimdi o kim boyadı onu? Allah boyadı.
Sıbgatullah.
Bu tabii çiçeği böyle. Bunun işte meyvesi var, sebzesi var, ağacı var. İşte Mevlamız buyuruyor ki ey kullarım ben size öyle lütuf sahibiyim ki, öyle lütufkarım ki bak gökten indiren benim, yerden bittiren benim. Yani bir kahvenin 40 yıl hatırı olur da bu kadar nimetin diyor hatırı olmaz mı diyor Mevlamız. Celle Celaluhu. Mevlam inşallah kadru kıymet bilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.
Elhamdülillah.
32. ayet-i kerimeyi okuyorduk. Buradan yine kaldığımız yerden okumaya devam ederiz. El Fatiha.